Selamun aleyküm. Benim küçük YouTube ailem, bacılar, kardeşler, nasılsınız, iyi misiniz? Oğlancıklarım, kızçelerim, inşallah hepiniz iyisinizdir, güzelsinizdir canlarım. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi bacılarım, kardeşlerim, oğlanlarım, kızlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Kurban olduğum Allah hepinize sağlık, huzur, dirlik, düzen versin ya Rabbim. Patlıcan da çekirdeklenmiş canlarım. Bugün şöyle ben Adana usulü, Osmaniye usulü güveç tencerede güzel bir yemek yapmak istiyorum canlarım. Ama patlıcan çok çekirdeklenmiş. Anam yarabbim. Erkekler bilmiyor ki canlar. Allah, erkekler bilmiyor ki şey almayı, patlıcan falan almayı. Gitmiş kocaman kocaman almış gelmiş içi çekirdekli. Şuna bak. Eminim bu da çekirdekli. Aynen öyle, bu da çekirdek bütün. Yapacak bir şey yok, doğrayacağım. Çünkü iki daha var masanın üstünde, onlar da çekirdekli. Güzel bir güveç yapayım. İşte sevmem böyle çekirdekli patlıcanı. Şöylece patlıcanlarımı doğradım. Şöyle bolca tuz atayım, patlıcanın acısı varsa çıksın. Arkadaşlar. Sen şurada dur canım. Şöyle iki de patates koyacağım. Biri büyük, biri küçük. Nasip olursa güzel bir yemeğimiz olsun. Kuzu etiyle güzel bir güveç yapmak istiyorum. Sizlerle birlikte güzel bir güveç yapalım.
Bu patatesi de topraktan sökerken çapa vurmuşlar. Çapa vurulmuş yerine aldım. Canlar çok küçük doğramıyorum. Çünkü hemen erir. Et pişmeden. O yüzden birazcık iri doğruyorum şöyle. Güzel bir güvecimiz olsun arkadaşlar. Herkes kuzu eti sevmeyebilir. Sevmiyoruzlar genelde. Biz kuzu etiyle büyüdüğümüz için biz kuzu eti seviyoruz. Biz de dana etini sevmiyoruz. Bizim memlekette doğru düzgün kimse yemez dana etini. Canlarım şöylece bol etli bir güveç yapmak istiyorum çocuklarıma, eşime. Gerçi bu yeter ya. Kemiği koymaya gerek yok. Vazgeçtim. Kemiği de koyacaktım da o zaman sebzeyi koymaya yer bulamam. Et doldurur zaten, büyük bir parça atmışım buraya. Ondan da başka zaman bir yemek yaparım. Nasip olursa. Şöyle soğanımı iri iri doğradım arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum. Patlıcanımı yıkadım. Çok olsun istemiyorum arkadaşlar. Şöyle yedi sekiz tane de küçük bir başta şey doğradım. Sarımsak soydum. Onu da koydum üstüne. Az olsun tatlı olsun. Daha benim domateslerim çıkmadı.
Yarın köye gideceğim Allah nasip ederse. Akşama. İnşallah. Şöyle iri iri doğruyorum. Çok büyük de değil. Çok küçük de değil canlar. Şöyle içine birazcık salçamı koydum. Çok az bir salça koydum canlar. Biber salçası. Şu da meşhur sosum. Hepinize her dediğimde tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın. Bunun gibi lezzetli bir sos yok gerçekten. Yağımı da koydum içine. Biber salçamı koydum. Yeşil biberim bahçeden geldi, arabadaymış, çocuğum almaya gitti oğluşum. Şöyle suyumu da hazırladım. Çok az bir su koydum arkadaşlar. Karabiber çekiyorum. Sadece ve sadece yeşil biberim kaldı. Pişmeye hazır benim yemeğim. Şöylece yemeğimi koydum ocağıma. Tamamdır canlar. Şöyle biberlerimizi de doğrayalım arkadaşlar. Bahçemin biberi. Bayağıdır güveç tenceresinde güveç pişirmiyordum. Normal yemek tenceresinde pişiriyordum ama bakır tencerede falan bunun tadını asla vermiyor arkadaşlar. Bunda pişen bir güveç ayrı bir lezzetli oluyor.
Sarımsağımızı da koyduk. Karabiberimizi de çektik. Tamam canlar. Bu biberin çok acı olduğuna inanmıyorum. Eşim de toplamamış cin biberi. Güveç acısız yenmez. Tamam. Üstüne şöyle kaşıkla bastırırken yemeğimiz pişsin. Şöyle salatalığımı doğradım canlar. Ben çok küçük küçük doğramayı sevmiyorum. Salatalık birazcık dişe gelsin istiyorum. Sarımsağımı da ezmiyorum. Minik minik doğruyorum cacığımı. Üç diş sarımsak koydum. Doğradım güzelce. Ondan sonra şöyle yoğurdumu da ekliyorum. Güveç pişene kadar böyle birazcık sarımsağını çeksin. Ondan sonra buz gibi bir su koyarım üstüne birazcık. Yeriz. Allah nasip ederse. Şöyle nanemizi de atalım. Kokusunu içine çeksin. Kuru nanemi de attım. Şöyle güzel bir cacık oldu. Sadece suyunu eklemem gerekiyor. Güvecimi de şöyle bir unuttum. Şöyle bir çevirdim. Şöyle bir karıştırdım. Eşit pişsin diye. Güvecim de pişmek üzere canlar. Tabaklara böleceğim çünkü saat geç oldu. Oo, daha nasıl kaynıyor.
Alim de hiç sevmez yağlı et. Müslüm. Gel canım. Neyse canlar, yemeğimizi pişirdik. Biz yemeğimizi yiyelim. Şöylece Ali yağlı et yemediği için Ali'ye yağsız etleri vermeye çalışıyorum ama yine de var içinde yağ. Hoşça kalın bakayım şimdilik. Yarın görüşmek üzere canlar, üstünü çekerim yarın.
Beyaz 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 beyaz
Akşamüstü bir de ilaç yaparım tekrardan. Bir ilaçladım. Ondan sonra da yıkadım. İçime sinmedi. Her yerine yerleşmiş, her yerine. Böcek her yerine yuva yapmış.